Yaşasın, filmdeyiz.
Yavaşlayın, durun. Biletlerinizi gösterin.
Evet tabii ki Jack, hadi çıkar.
Biletler mi? İşte burada, lütfen alın. Görünüşe göre sorun yok. Lütfen içeri gelin.
Çok teşekkürler. Film başladı. Hemen oturun. Ne heyecan verici bir hikaye, harika.
Bu arada patlamış mısır çok lezzetli.
Evet, ben de sevdim. Film bomba gibi. Peki neden patlamış mısırla uğraşıyorum ki? Hepsini bir kere de yiyebilirim işte. Bitti.
Her zaman acele ediyorsun Chelsea.
Jack, neredeyse dolu bir kovan var. Ben biraz alabilir miyim?
Ne yapıyorsun? Çek ellerini. Tüm patlamış mısırımı döktün. Çocuklar, siz iyi misiniz? Sanırım dışarı çıkmanız gerekiyor. Hadi kalkın. Size yardım edeceğim.
Bu filmden kopmak imkansız. Hey, bizi nereye götürüyorsunuz?
Yemek yemeyi sevdiğinizi görüyorum. Bu yüzden size meydan okumaya katılmanızı öneririm.
Bizi neyin beklediğini bilmiyorum. O kartlar, bakalım. Pekala, yavaş yemek yemem gerekecek.
Ben de çabuk. Bunu severiz.
Altın orta fena değil. Peki bizim için hangi yemeği hazırladılar?
Noodle harika.
Çok lezzetli görünüyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ben başlayayım. Bakalım burada ne varmış. Evet, çubuklar. Muhtemelen onları açmamız gerekiyor. Böyle nazikçe, yavaş yavaş. Neden acele edeyim ki?
Görünüşe göre bu uzun sürecek. Sanırım şimdilik başlayacağım. Aptal çubuklar. Onları hiçbir şekilde ayıramıyorum. Ay, neredeyse dişlerimi kırıyordum.
Sen sadece zayıfsın.
Hayır, başarabilirim.
Hey, acıtıyor. Tam alnımdan vurdun.
Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bir çubukla nasıl yiyebilirim ki? Erişte almaya çalışacağım. Ee, bu kötü bir fikir.
Ne kadar güzel düz çubuklar.
Oh no! Mary bile yakında yemeye başlayacak ve ben hala açım. Tamam, bundan bıktım. Bir çubuğa ne kadar erişte sarıldı? Neden? Bunu daha önce hiç düşünmedim.
Lezzetli mi?
İnanılmaz resmen. Şimdiye kadar denediğim en iyi şey. Mary nasıl?
Bu çubuklar beni büyülüyor. Bence onları rahatsız etmemeliyiz. Hadi eriştelerimle ilgileneyim. Peçeteye ihtiyacım olacak. Şimdi başlayabilirim.
Bakalım çubuklarla nasıl başa çıkacaksın? Onları neden attın?
Hmm. Onlara ihtiyacım yok. Çatal ve bıçağı olsa daha iyi olur. Bu daha kolay olur. Pekala, başlıyorum. Of ya, erişteler sürekli düşüyor. Çatal ve bıçak da benim için uygun değil. Başka bir şey bulmalıyım.
Bir fikrim var. Böyle yiyeceğim. Şimdilik harika gidiyor. Hepsi bu. Başardım. Kutu boş.
Aferin sana, tebrikler. Mary'nin işleri nasıl?
Oh, noodle. Ne zamandır onu denemeyi hayal ediyordum. Sonunda ağzımda. Bu enfes resmen. Hadi Mary'nin yemeğini çalalım. Hiçbir şey fark etmeyecek. Nefis. Her anın tadını çıkarmak istiyorum. Garip. Eriştelerim nereye kayboldu? Siz bir şey gördünüz mü?
Ay acıyor.
Hak ettiğiniz de bu. Bir dahakine başkalarının yemeğini almayacaksınız. Haklı.
Yeni tur. Bakalım burada ne varmış.
Yine yavaş mı? Pekala, ben buna alışkınım.
Orta hıza karşı değilim.
Ve ben hızlı oldukça memnunum. Bakın çocuklar, bu pizza. Vay canına, içinde bir sürü peynir var.
Hemen iştahım açıldı.
Çok heyecanlıyım. Konuşmayı kes. Hemen başlayalım. Her zamanki gibi ilk ben oluyorum.
Acele etme Mary.
Bu parçadan başlayacağım. Onu diğerlerinden daha çok sevdim. O peynirin ne kadar güzel olduğuna baksanıza.
Chelsea, sonsuza kadar beklemeye hazır değilim. Bence bu parça çok küçük. İki tanesi tam gereken.
Ne iştah açıcı.
Pizza yani parmaklarını yersin. Bence az olmayalım. Tüm parçaları bir araya getirip birlikte yiyeceğim. Pizza sandviç oldu. Harika.
Jade, bu ne hız ama? Senden öğrenecek çok şeyim var. Bravo.
Daha hızlı yiyebilirdim ama lezzeti biraz uzatmak istiyorum. Şimdi sen Chelsea.
Ne yapacağım? Buldum. Bu pizzayı ruloya çevireceğim.
Harika bir fikir.
Şimdi birkaç saniyede halledebilirim. Bir şeyler ters gitti. Pizza ağzıma sıkıştı.
Endişelenme, sana yardım edeceğim.
Teşekkürler, saramıyordum. Beni kurtardın. Mutluluk anı yaklaşıyor. Pizza neredeyse ağzımda. Nereye gitti peki? Ups, düşmüş galiba, artık kurtulamaz. Geriye sadece bir parça hamurum kaldı. Üzüldüm. Yine de hiç yoktan iyidir. Tamam, işim bitti. Her zaman şanslısın Mary.
Oh no! Bunlar kaktüs mü? Onlar dikenli ama. Onları nasıl yiyeceğimi anlamıyorum.
Korkuyorum. Dilimi delmek istemiyorum.
İğrenç görünüyor. Bunun lezzetli olduğunu sanmıyorum ama ben bir darbe almaya ve başlamaya hazırım.
Bizim için sakıncası yok. Bol şans Chelsea.
Önce bu kaktüsün ne kadar dikenli olduğunu kontrol etmem gerekiyor. Bana biraz zaman verin ve her şeyi öğreneceğim.
Korkarım uzun süre beklemek zorundayız. Başla Mary.
Peki deneyeceğim. Ay dilim. Çok acıtıyor.
Chelsea şuna bak.
O kadar kolay pes etmeyeceğim. Şimdi bu kaktüs görecek.
Sıcak olacağını hissediyorum.
Haklısın Jack ama kendisi istedi. Böyleyse daha iyi.
Senden böyle bir şey beklemiyordum Mary. Korkuyorum. Alın beni buradan.
Sen çok etkileyicisin Jack.
Vay canına. Ondan iyi intikam aldın.
Çocuklar çok gürültü var. Orada neler olup bittiğini anlamıyorum.
Dikkatini dağıtma Chelsea. Aksi takdirde asla bitiremezsin.
İşte yüz yüze karşılaştık, ne kadar acı. İğrenç.
Bu tadı hayal etmekten korkuyorum.
Yakında onu kendin hissedeceksin. Başlayabilirsin Jack.
Önce Chelsea bitirsin. Hadi Chelsea acele et. Biraz daha hızlı ol. Görünüşe göre çıkış yolu yok parmağım. Çok acıtıyor. Sanırım iğneyi üfürdüm. Tekrar deneyeceğim. Bu çalışıyor. Harika. Kaktüs tamamen temiz. Şimdi deneyebilirim. Mary haklıydın. Bu hiç hoş değil. İğrenç bir şeye tükürüp dilimi yıkamak istiyorum.
Seni nasıl da anlıyorum. Kaktüse neredeyse yaklaştım. İşte karşılaştık. Aa, hayır, ne kadar acı.
Her şeyi geç anlıyor.
Bir fikrim var. Tüm iğneleri makasla keseceğim. Biraz zorlamaya ihtiyacım var. Oldu.
İşte yine uzun sürecek.
Sanırım cımbız kullanmak daha iyidir. Sana yardım edeyim Chelsea.
Ben de jilet öneriyorum. İğneleri kesmenin en hızlı yolu bu. İşe yaradı. Teşekkür etme Chelsea.
Geriye bir iğne kaldı. Tamam, onunla başa çıktım.
Hadi ama Chelsea, sana inanıyoruz.
Bunu neden yaptın Jack?
Sana biraz yardım etmek
O da koridorun aşağısında bol şans.
What? Vay canına. Evet, böylesini hastanemizde sık sık görmüyoruz. İşte şimdi kendimi aşağılanmış hissediyorum. Çocuklar, görüşleriniz hoşuma gidiyor. Size öpücükler gönderiyorum. Aman tanrım, aşık oldum. Aman tanrım, çok güzel bir kız. Hey, nereye gidiyorsunuz? Oturun, bekleyin sıranızı. İyi günler. Merhaba, oturun. Hemen başlayalım.
What?
Vay canına. Üzgünüm, bugün biraz sakarım. Bu benim için bir fırsat. Pekala Lili ve Lola, şimdi sizin zamanınız geldi. Yetti bu toplarda oturmanız. Biraz temiz hava alma zamanı. Hadi gel buraya canım benim. E, nasıl sevdin mi burayı? Ah, ne kadar güzel. Sanırım ben de iyi görünüyorum. Senin adın ne? Ah, bu da ne böyle? Hamsterler mi? Demek yine sizsiniz. Derhal hastaneden çıkın. Ay, çocuğunuz mu var? O zaman sizi nasıl bırakmayabilirim? Hadi geçin. Ah, teşekkürler. Merhaba. Ay, aa, boş verin. Daha yeni içti. İçti demek. Bana öyle gelmiyor ama. Bu da ne böyle? Balıkla gelmek küstahlığın sınırıdır. Defol klinikten. Nasıl ya? Aa, hayır, düşüyorum. Ay. Nasılsınız? Evet, iyiyim. Bunlar hepsi sizin aptal akvaryumunuz yüzünden. Ay, kendi faremi çok seviyorum. Bense kaplumbağamı. Kızlar dikkat, baksanıza hastaneye hayvanla giremezsiniz. O yüzden onları burada bırakmalısınız. Onun için özel bir akvaryumum bile var. İşte baksana, burada oturacak. Hadi geçin. Senin küçük fare Jerry, ben de seni bırakmak zorunda kalacağım. Ama yine de bana nasıl da böyle laf geçirebilirler? Arkadaşım benimle olmasını istiyorum. Jerry, seni şapkamın altında saklasam bir sakıncası olmaz umarım. Şimdi umarım böylesi çok rahat olacak. İşte böyle. Ve evinin kapısı dünyanın en tatlı kapısı olacak. Kırmızı bir kalp şeklinde. İşte böyle, gir içeri. Eminim çok seveceksin. Hadi gidelim. Kıpırdama. Bir dakika. Orada bir şey mi saklıyorsun? Burada hiçbir şey yok. Tamam, geçin o zaman, geçin.
Merhaba.
İyi günler. Oturun. Ve bana neyin sizi rahatsız ettiğini anlatın.
Oh, dişim ağrıyor ve hareket bile edemiyorum.
Aslında böyle bir problemler dişle alakalı değil. Ha, şimdi anladım neden hareket edemiyorsunuz. Sizin için belli olmayan bir şey mi var? Hayvanlarla buraya giremezsin.
Dur bir dakika. Elinde ne var orada? Tavşana benziyor. Kesinlikle çok tatlı ama buraya giremezsin hayvanla. Olmaz mı? Peki ben Murzik'le ne yapacağım? Tamam korkma canım, bir şey düşüneceğim. Fikir, tamam düşün. Ah biliyorum. Seni böyle karnımın altında saklayacağım ve sanki hamile gibi olacağım. Umarım başarabilirim. Tamamdır, dur. Aa, çocuğunuz mu olacak yakında? Hadi yardım edeyim, geçin.
Tamamdır, biraz daha. Aa, sanırım bu sağlam dişti. Neyse hadi geçin hanımefendi, oturun. Görüyorum ki hamilesiniz ama korkmayın. Her şey çabucak geçecek.
Başardım Murzik. Yararlısın, çıkabilirsin. Artık güvendesin. Seni çıkarabilirim artık.
Tamam, her şeyi hazırlıyorum. Siz bunu mu duydunuz mu?
Murzik dikkatli ol. Hayır, ben hiçbir şey duymadım. Murzik sessiz ol, nereye gidiyorsun?
Evet, biliyorum, bana öyle gelmedi. Bunu nereden getirdin? Ya nasıl oldu? Bunu nasıl yapabilirdin? Ben hamile olduğunu sanıyordum. Sense beni kandırdın. Defol git. Aa, buraya bakılması gerektiğini bilmiyordum. Tamam, kendime güvenmeliyim.
Durun. Siz basketbol mu oynuyorsunuz? Ben de tüm hayatımı ona adadım biliyor musunuz? Madalyam bile var. Bana topu versenize.
Ee, yapamam.
Ya nasıl yapamazsın?
Of, anladı her şeyi. Kaçmalıyım.
Hey dur. Yine de sana yetişeceğim.
İşte bu hız. Oturun. Şimdi dişlerinizi izleyeceğiz. Hadi bakalım. Tabii ya, ben sizi tanıdım. Siz Quentin Smith'siniz. Sizin oyununuzu görmüştüm dün. Aa, lütfen bu fotoğrafı imzalar mısınız?
Aa, fotoğraf mı? Tamam, kolaydır.
Hazır. İşte buyurun. Teşekkürler.
Dur, dur. Ah, doktor bir şey saklıyor. O topu bana vermek istemedi. Hemen bana ver. Seni öğreneceğim, ne var burada?
Burada neler oluyor böyle?
Hiçbir şey vermeyeceğim biliyor musunuz? Aa, evet.
Aman tanrım. Ben aslında gitsem daha iyi olur. Teşekkürler zamanınız için. Hayır. Ben de onun imzasını almıştım.
Görünüşe göre bu diş hekimini hayvanlarla geçemem. Ama bunu burada bırakamam. Biliyorum sanki ne yapacağımı. Hemşire gitmişse ben fark edilmeden beyaz bir önlük alacağım. Bence çalışanlara hiçbir soruları olmayacak. Kulakçık da benimle burada kalacak. Pararada videolar çok komik. Merhaba, ne yapıyorsun? Telefonu sakla. Ah, üzgünüm. Aa, evet başardım, inandı bana. Of ya, ne var? Hiç kimse yok işte. Evet, çok harika bir fikrim var. Şimdi ise bu kulakçığımla burada oturabilirim. Benim küçük zaferim.
İyi günler. Ama tedaviye ne zaman başlayacağız? Neyse merhaba. Yine telefonda mı oturuyorsun?
Ah, evet günaydın. Sadece bir dakikalığına baktım. Garip doktor ama geçti içeri.
Evet, bir gün biraz geciktim. Ah, burada neler oluyor? Odamda kim var? Siz kimsiniz? Bu ne, hayvan mı?
Aa, bir yanlışlık oldu, ben gidiyorum.
Bu neydi şimdi?
Bir dakika, sıradaki. Aa, bu benim. Bana şans dileyin. Kitabı açın hanımefendi. İçinde ne olduğunu öğrenmem gerekiyor. Aa, bu sadece bir kitap. Ya ne söylüyorsunuz? Öyle biliyordum işte. Hamster. Tabii tatlı ama hayvanlarla geçemezsiniz. Bu şekilde onu kafese koyacağım. Siz de muayeneye gidin. Sonra çıktığınızda alabilirsiniz. Hadi işte kitabınız. Ya gidemem mi? Ya ben hamam böceği Michael'la ne yapacağım? Muhtemelen bu böcekler için de geçerlidir. Sanırım bir planım var. Her şeyden önce bir kutu vitaminleri gizlice çalmanız gerekiyor. Her zaman ninjalarla ilgili film izlemem boşuna değildi. Sessizce hareket etmem gerekecek. Tamamdır. Pekala, şimdi Michael'ı bu kavanoza koyabilirim. Vitaminlerle beni kesinlikle bırakacaklar. Hadi geç buraya arkadaşım. Gidebiliriz. Ah, evet, ben de onu söyledim ona. Durun. Orada ne var? Vitaminler mi? Tamam, onlarla gidebilirsiniz. Geçin.
Oo, uçan eldiven. Oh, merhaba, sizi görmedim, fark etmedim. Oturun, başlıyoruz.
Michael, orada mısın? Yaşıyor musun? Zaten geldik. Birkaç saniyeliğine seni özgür bırakabilirim. Ama endişelenme. Beklemek için çok az zaman kaldı. Şimdi dişlerimi yapacağız ve eve gideceğiz.
Ya nerede bu?
Ne arıyorsunuz? Ben biraz acele ediyorum.
Aa, evet, vitaminler. Aa, onlarla geldiniz zaten. Verin onu.
Aa, hayır, onsuz geçelim.
Garip, vitaminler nerede? Boş mu?
Oh.
Bu da ne böyle? Kimi buraya getirdiniz siz? Ya ne kadar da utanmıyorsunuz. Çıkın odamdan. Tamam, sadece Michael'ı alacağım. O benim arkadaşım.
Bu da ne böyle? Bu kadar sarımsak yemek istemiyorum Mary. İkimiz de de çok şanssızız. Ne? Aa, bende de mi sarımsak var? Tanrım kusacağım. Çok kötü. Kızlar çok şanslısınız. Sizi kıskanmıyorum. Ama ben şanslıyım. Bakın ne kadar güzel. Sadece bir sarımsak. Bunu çabucak yiyebilirim. Ayrıca dalga mı geçiyorsun? O zaman sarımsağını önce ye. Çok kolay. Ama önce onu fazla kabuğundan temizlemem gerekiyor. Bunun için ihtiyacım olan şey güçlü ellerim. Vay canına, sen gerçekten çok güçlüsün. Aferin. Şimdi onu nasıl yediğime bakın ve yüzümde bir kas kıpırdamayacak bile. İzleyin ve öğrenin. Iı, iğrenç. Bu iğrenç, artık kokacağım. Hayır, artık bu pisliği ağzıma sokmayacağım. Tabii sokacaksın. Kurallar böyle. Dahası bir fikrim var bak. Bunun için özel bir cihazım bile var. Çok kullanışlı. Hadi aç ağzını, sarımsak zamanı. Tamam, her şeyi koyacağım şimdi. Aç ağzını. İşte, hayır açmayacağım. Aç şimdi Chelsea. İşte hazır. Bu sadece iğrenç. Daha önce hiç daha kötü bir şey denemedim. Kötü oldum ya. Evet, bize de. Bu sarımsak çok kokuyor. Sakız çiğnesen iyi olur. Tabii bende birkaç tane var. Süper, teşekkürler. Bana çok yardımcı oldun. İşte bu koku bitti. Aynen, güzel kokuyor. Sana yardım ettiğim için mutluyum. Şimdi sarımsak yeme sırası bende. Ama neden böyle güzelliği yesem ki? Daha güzel bir fikrim var. Bakın, şimdi bu sarımsak değil, gerçek bir kolye. Bu arada çok güzel. Sen bizi kandırmaya çalışıyor musun? Hadi onunla ne kadar sallanırsan sallan, yine de onu yemelisin. Öyleyse hadi daha hızlı yap. Ne kadar sıkıcısınız. Madem böyle istiyorsunuz onu kesinlikle yiyeceğim. Ama biraz farklı şekilde aklıma muhteşem bir fikir geldi. Bunun için sadece sade bir bardağa ihtiyacım olacak. Şimdi bu bardak kabuğundan kurtulmama yardımcı olacak. Tek yapmam gereken bardağı sallamak. İşte hazır. Böyle sarımsak çok korkutucu değil. Hadi bakalım. Iy, iğrenç. Kabuksuz da iğrenç.
Oh no!
Ay, odanın her tarafına yayıldı bu koku. Ay, sorun değil. Bununla ne yapacağımı biliyorum. Bu hava spreyi bizi kurtaracak.
Gerçekten işe yaradı. Mary hala kokuyor. Hissettin mi? Evet, ağzı çöp kutusu gibi. Ama sorun değil. Sprey bununla da başa çıkması gerekiyor. Yine de işe yaradı. Harika. Evet, gerçekten. Gerçi şu spreyin tadı sarımsaktan bile kötü. Güzel bir koku için neler yapmazsın yani. Lady, şimdi senin sıran. Öyle mi? Hiçbir olduğuma emin misiniz? Görünüşe göre evet. Deneyeceğim. Bak ne iğrenç. Tüm sarımsakları bir kere de yiyor. Bu imkansız. Hiçbir şey imkansız değildir. Buna bakamıyorum. Kalk hadi. Neredeyse bitirdi. Evet, bitti. Bu gerçek bir cehennemdi. Sanırım şimdi sizi de cehennem bekliyor. Ay iğrenç. Derhal iğrenç kokunun kaynağını kapatmalıyız. Tabii, akvaryum. Hayır, çıkarın beni buradan lütfen, boğuluyorum. Birkaç dakika uzanıp uyanacak. Sonunda rahatlayabiliriz. Elimde sadece bir şişe kola var. Ama bende daha fazlası var. Bakın hepsi ekranına bile sığmıyor. Sende mi daha fazlası var? Güldürme beni. Kola şişelerden kulemi gördün mü? Sessizce kıskanın kızlar. Evet, Lili kesinlikle en şanslısın. Ne olmuş yani, ama önce ben içebilirim. Ne kadar lezzetli. Geriye kalan tek şey şişeyi halletmek. Hazır. Tek bir darbeyle. Süper. Ama bundan çok daha havalı olan şey kola içme sıram. Önce tüm şişeleri açmamız gerekiyor. Of, çok geç açıyorsun. Ama çok eğlenceli. Sadece bir sürü şişenin açılmasının anının tadını çıkarmak istiyorum. Ama endişelenmenize gerek yok. Her şeyi çabucak içeceğim. Çünkü bir sürü ucu olan kocaman bir pipetim var. Bu arada bu benim kendi icadım. Nefis. Enfes. İnanılmaz resmen. İşte bu. Bir saniye bile geçmedi. Ne enerji ama. Çok iğrenç. Hadi ama kızma. Kola içsen iyi olur. Tabii ya, bu gerçekten harika. Tamam, anlamadım. Kola kulesinde Pepsi'nin ne işi var? Oraya ait değil. Ne yapıyorsun? Neredeyse öldürüyorduk. Bilerek yapmadım ki. Tamam kızlar, şimdi kızma zamanı değil. Bu inanılmaz kola tadını çıkarmanın tam zamanı. Karnın sonsuz mu senin? İçine o kadar gazoz nasıl sığıyor?
Kendim de bilmiyorum ama bir şeyler açıkça dışarı çıkmak istiyor.
Hey!
Vay canına. Evet, gerçek bir vantilatör gibi çalıştım. Harika.
Oh, hey!
Hoşuma gitti. Narı çok severim. Özellikle de o kadar çok olduğunda. Bir, iki, üç. Neyse çok işte. Bende sadece bir tane var. Bu haksızlık ama. Bendeki narı gördünüz mü? Hayatım boyunca bu kadarını yemedim. Sadece bir tane narım olduğu için sanırım ilk ben yiyeceğim.
Hmm.
Önce onu kesmeliyim. Sadece bize dokunma. Endişelenmeyin. Ona sadece narı kesmek için ihtiyacım var. Şimdi tüm bu çekirdekleri oradan nasıl çıkaracağımı düşünmeliyiz. Tabii ya, olmuyor.
Hmm.
Anladım. Sade bir cımbız lazım. Deneyelim. Evet. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ellerim de kirlenmiyor. Bakın cımbız sadece mükemmel bir şey seçenektir. Her taneyi çıkarmam gerekiyor. Hadi acele et. Buna bakmak çok sıkıcı. Siz sıkıldınız ama ben çok eğleniyorum. Özellikle de bunu nasıl yiyeceğimi hayal ettiğimde. Bu dayanılmaz bir şey. Hadi ama kavga etmeyin. Bitti. Şimdi geriye kalan tek şey tüm bu lezzetleri, tohumları yemek. Ah, muhteşem. Mary, şimdi sıra sende. Yaşasın. Sonunda. Peki narı nasıl açacağım? Çok sert. Ya da sadece çok zayıfsın. <laughs> İşte bu doğru değil. Hiç de zayıf değilim. Tüm narları çıplak ellerimle açabilirim.
What's the matter with you?
Vay canına. Bu ne güç.
Um, uh.
Gerçekten çok ürkütücü görünüyorsun. Ama ne kadar lezzetli olduğunun farkında değilsiniz. Enfes resmen. Ay, acıtıyor. Önemli değil, sabredersin. Dişlerini görmeliydin. Onlar nar kendisi kadar kırmızı. Gülmeyi bırak, ye hadi. Tabii ya, hala bir sürü narım var. Lili, şu şeyi bana ver. Acil. Aa, hangi şeyi? Lili, aptal olma, bıçak. Bıçağa ihtiyacım var. Ha, hemen öyle söyleyebilirdin, al. Teşekkürler, şimdi narı kesebilirim. Neden bu kadar garip kesiyorsun? Bu yanlış ama. Neden böyle kestiğimi bilmek istediğinizi biliyordum. Hepsi bulduğum cihaz yüzünden. Bakın ne kadar büyük. Vay canına.
Üzerine bir nar koymamız gerekiyor ve aşağıya bu bardak koymamız gerekiyor. Ve lezzetli nar suyu alabilirsiniz. Çok fazla narım var. Bu yüzden bir bardak meyve suyuna kesin yetecek. Eminim inanılmaz derecede lezzetli olacak. Bir bardak meyve suyuna bu kadar nar harcadım mı? Ama ne meyve suyu? Çok lezzetli olmalı.
Oh yeah.
İnanılmaz.
Ew.
Ay, ama çok ekşi. Ama işin garibi sevdim bunu. Şimdi bu bardağı bir kere de içeceğim. Bakın. Sen delisin ya. İşte bile. Çok lezzetli ve sağlıklı.